Bu videomuzda olumsuz duygulara nasıl son verilir, olumsuz bir ruh halinden nasıl çıkılır, bu konuda küçük alıştırmalarla artık olumsuz duyguların sizi rahatsız etmesine engeller koymuş olacağız. Sizinle gerçek kimliğiniz arasında duran tek şey bir düşünce ya da duygudur değerli arkadaşlar. Hayatınız boyunca muhakkak ki denk gelmiştir, yaşamışsınızdır. Bir arkadaşınız gelir size der ki sen bugün çok mu gerginsin? Aa, ben seni çok sinirli gördüm gibi size kelimeler söylerler. Peki sizin sinirli olduğunuzu, sizin gergin olduğunuzu ya da sizin canınızın sıkkın olduğunu nereden biliyorlar? Çünkü sen o duyguyu yaşıyorsun. O duyguya geçiş yaptın. Sen aslında mutluluksun ama mutluluğun bastırıldı. Mutluluğun şu an yer altında. Senin görünen kısmın içinde hissettiğin duygundur. O mutsuzluk duygusu artık seni kaplamış, evren sana küçük küçük hatırlatmalarla o duygudan çıkman gerektiğini söylüyor. Ama nasıl çıkacağız? Öncelikle farkında bile olmadığınız olumsuz duygularınızla bağlantıya geçmelisiniz. Birçok insan olumsuz duygularının farkında bile değil. Birçok insan mutsuz ama neden mutsuz olduklarının farkında değil. Ancak neşeyle bağlantı kurduklarında ne kadar mutsuz olduklarını anlıyorlar. Önce olumsuz duygularınızın farkına varmalısınız. Olumsuz duygularla neyi mi kastediyorum? Mesela hüzün. Hüzünlü ve karamsar hissediyor olabilirsiniz. Kendinizden nefret ediyor olabilirsiniz. Kendinizi suçluyor olabilirsiniz. Canınız çok sıkkın olabilir. Birisi bir kelime söylemiş, ondan etkilenmiş olabilirsin. Bir şekilde psikolojik acı çekiyor olabilirsiniz. Her ne olursa olsun duygularınız incindi ya da gerginsiniz. Önce bu hislerle bağlantı kurmamız gerekiyor. Önce bu hisleri bulmamız gerekiyor. Fakat bunun isminin hiçbir önemi yok. Yani hissettiğiniz olumsuz duygunun adını bilmek zorunda değilsiniz. Bazen ne hissettiğimizi tam olarak saptamak güç olabiliyor. O yüzden ismin hiçbir önemi yok. Yalnızca o olumsuz duyguyu ortaya çıkaralım. Bir de o olumsuz duygunun hayatımıza zarar verdiğini düşünelim. Olumsuz duyguya direnmeyelim. Onu ifade etmeyin ya da hiçbir şekilde yargılamayın. Onun sadece bir duygu olduğunu düşünün ve görün. O duyguyu değiştirmek için de bir girişimde de bulunmayın. Bir duygudan kurtulma arzunuzdan vazgeçtiğinizde ya da ona direnmediğinizde o enerji serbest kalacak ve o duygu vücudunuzdan akıp gidecektir değerli arkadaşlar.
Kendimizi olumsuz duygulardan onlara karşı koyarak kurtulabileceğimize inandık bu zamana kadar. Ama bununla birlikte arka arkaya olumsuz duyguların çekildiğini fark etmedik. Olumsuz bir duyguya direnmekten vazgeçmek için de o duyguyu değiştirmeye çalışmadan var olmasına izin vermelisiniz. Duygunun farkında olmanız yeterli olacaktır. Rahatlayın ve ona karşı gerilmeyin. Çünkü bu ona karşı bir direnç olur. Rahatlayarak ve onu değiştirmeye çalışmadan orada var olmasına izin verin. İçinizden akıp gitmesini göreceksiniz. Bırakın duygu orada varlığını sürdürsün ve böylece enerji serbest kalacaktır. Şimdiye kadar bunun tam tersini yaptık. Onun için bu kadar çok bastırılmış duygumuz var ki kelimelerle anlatılamıyor.